Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere uzun süredir Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın yeni dizisi hakkında gelen bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu videomuzda da yine yeni gelen bilgileri paylaşacağız. Öncelikle arkadaşlar en çok konuşulan haberlerden birisi Hazal Subaşı'nın çukura girmesidir. Bu ihtimal de olabilir, yalan da olabilir. Hazal Subaşı bununla ilgili bir açıklamada bulunmadı. Tek yaptığı açıklama Erkan ile beraber oynamalarında bir sakınca olmadığıdır. Bunun üzerine birçok senaristten Erkan ve Hazal'a proje teklifleri gelmeye başlamış. Adını Sen Koy'un reytinglerinin neredeyse herkes ne kadar yüksek olduğunu biliyor. Hiçbir yapımcı da bunu kaçırmak istemez. Onların ikisinin bir arada olacağı bir dizi yapılması bekleniyor. Bazı yorumlarda onların ayrı olduğu için dizi yapamayacaklarını söylemişsiniz. Adını Sen Koy ilk bölümlerinde Erkan ve Hazal sevgili değildi zaten. İkinci sezon sevgili oldular. Zaten beraber oynamalarında bir sakınca olmadığı açıkladılar. Şu an Erkan ve Hazal'a projeler gelmekte. Belki çoktan kabul ettiler ama bizlere henüz böyle bir bilgi gelmedi. Belki dizinin çekimleri bile başlamış olabilir arkadaşlar. Zaten böyle bir şey olsa bir ay kadar sonra açıklarlar. Umarız kabul etmişlerdir. Böyle olmasını çoğumuz istiyoruz. Sizler de Erkan ve Hazal'ın dizisinin bir an önce başlamasını istiyorsanız videomuza like atın. Kaç kişinin istediğine bakalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.